Evet ve yollarda her çeşit eziyet, her çeşit eziyet Allah muhafaza etsin, laneti muciptir. Şimdi bu tabii marketler, ne bileyim alışveriş merkezleri, bilmem neler. Ya kaldırım burası değil mi? Kim için yapılmış bu? Millet yürüsün geçsin. Ya adam dükkanın sergisini öyle bir getirmiş ki ya biz caddeden yürümek zorunda kalıyoruz. Değil mi? Veyahut da ben kaldırımda yürüyeceğim. Ya kaldırım hepsi araba dolmuş kardeşim. Ben caddeden yürümek zorunda kalıyorum. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <coughs> buyuruyor ki Men âzel müslimîne fî turukihim. Kim yollarda müminlere eziyet verirse. Yani müminin yolunu daraltıyor. Müminin yolda rahat yürümesine engel oluyor. Müminlere yollarda zarar veren kimse ennehu yecibu la'nehu atlamışız. Vecebet aleyhi la'netuhum. Müminlerin ona lanet etmesi vaciptir. Şimdi gel çık işin içinden değil mi? Adam biraz daha alayım diyor, biraz daha alayım diyor. Ya işte bak, laneti gerektiren bir iş yapmış oluyorsun. Sana ayrılan yer neresi kardeşim? Orayı kullanacaksın. Müminlerin yolunu daraltmayacaksın. Müminlere eziyet yollarda vermeyeceksin. Hatta ulema diyor ki burada hadisin zahirine bakarak ona lanet etmek ve ona duyurmak vaciptir. Ya Allah belasını versin bunların ya. Lanet olsun bunlara. Şuraya bak, geçecek yer bırakmamışlar deyip duyurmak onlara. Duyacak ki adam ne yapsın? Eyvah, oğlum lanetlik bir iş yapıyormuşuz ya. Gerçi bugünküler korkmaz da. <laughs> Evet, dayak yersin bir de üstüne duyurursan. Evet. Evet, böyle yapılması <coughs> lazım imiş.